Senin çalışan aklın sana bir nimettir. Gören gözün bir nimettir. Konuşan dilin bir nimettir. Allah'ın lütfudur, ihsanıdır, ikramıdır. Bunları onun yolunda kullanmak lazım. Nasıl onun yolunda kullanacağız? Kelamın kelamullah olduğunu, fiilin fiilullah olduğunu, sıfatın sıfatullah olduğunu, zatın da zatullah olduğunu bilmek demek, onun yolunda kullanmak demektir. Allah'ı bilmek için, Allah'ı tam anlamıyla idrak edebilmek için kendi varlığından yok olduğunun idrakı ile idraklanman lazım. Eğer kendi varlığının yokluğuna emin olmadığın sürece, yokluğunu idrak edemediğin sürece Allah'ın varlığını anlamamız mümkün değil. Başlarız sorular sormaya. Bunu da Allah mı yaptı? Şunu da Allah mı yaptı? Neden Allah böyle yapıyor? Niçin Allah oraya yardım etmiyor? Niçin Allah işte buraya o bomba yatan Allah mıydı? Bunu yapan Allah mıydı? Buralarda kıvranıp dururuz. Neden kıvranırız? Çünkü bir biz varız, bir de Allah var. Biz kendi nispet aklımızla, nispet bilgilerimiz ile hakkı anlamaya çalışıyoruz. Hayır. Anlaşılmaz. İlk önce kendini yok edeceksin. Kendini hiç edeceksin. Sermayemdir yokluğum, hak varlığıdır kârım. Cenab-ı Hak üç tecelli ile tecelli eder. Nedir bunlar? Bir, celal tecellisi. Ne demek celal tecellisi? Hani senin beğenmediğin işler var ya, en alt noktasını da düşün, orayı da o tecelli eden Cenab-ı Hak'tır. Ne diyoruz? Kuvvet Allah'ın diyoruz, irade Allah'ın diyoruz. İkinci bir irade sahibi yok ki onu başkası yapsın. İkinci bir fiil sahibi yok ki onu başkası yapsın.
Hani dedik ya, biz ne güzel bak bir insan vücudu var. Kalbi var, böbreği var, ciğeri var, gözü var. Ama bir de kalın bağırsak var. İçinde de pislik var. Sen bunu da kabul etmezsen insan insan olmaz. Başka? Biz imanın şartlarında ne diyoruz? Hayrihi ve şerrihi diyoruz. Ne demek peki? Hayırların ve şerlerin Allah'tan geldiğine inanmak. Ama bu zamana kadar biz sadece söylüyorduk, duymuyorduk. Biz bu celal tecellisini de yutmadığımız sürece, onun da haktan olduğunu bilmediğimiz sürece cemalini anlayamayız. Cemal nedir? Cemal tecellisi nedir? Cemal tecellisi senin beğendiğin işler var ya, sana hoş gelen işler var ya, onlar cemal işidir. Cemaldendir. Hani olmayan işin oluverdi ya, hani sana bir güzellik sadır oldu ya, o cemalle tecelli etmesidir. Şimdi celal ile cemal artıyla eksi gibidir. Artıyla eksiği kabul edersen senin lamban yanacaktır, kemal olacaktır. Yani olgunlaşacaksın demektir. Kendini bilmiş, Allah'ın öz varlığını tanımış olacaksın. Ama celalle cemali, artıyla eksiği, zahir ile batını, sıfat ile zatı bir edemediysek kendi idrakımızda, kendi şuurumuzda biz kendi nispet aklımızla, kendi nispet varlığımızla, ne demek nispet olmayan varlığımız ile kendimize bir varlık veriyoruz ya, Allah'ı tanımaya kalkıyoruz. Hayır. Bu yeryüzünde Allah'ı bilen, tanıyan hiçbir varlık yoktur. Ne bir peygamber tanımıştır, ne bir veli tanımıştır, ne bir kamil tanımıştır. Öyle bir şey mümkün değildir. Allah'ı tanıyan bir varlık yok bu alemde. Neden yok? İkinci varlık yok ki Allah'ı bilsin, tanısın.
Allah'ı kim tanır peki? Yine Allah tanır. Allah'ı kim görür peki? Yine Allah görür. Peki tecelli kime yapıyor? Yine kendine yapıyor. Kendinden kendine yapıyor. Resulullah'a soruluyor Miraç akdi zatında. Bana diyor neyinle geldin? Ne diyor? Yokluğum ile, hiçliğim ile. Adem, ne demekti Adem? Yokluk, hiçlik. Senin gayen, benim gayem içliğimizin idrak edebilmektir. Fark edebilmektir. Yokluğumuzu idrak edebilmektir ki varlığın keyfiyetini anlayalım. Eğer biz yokluğumuzun farkındalığına varamaz isek, bahsetmiş olduğumuz Allah hep hayal, vehim, zan olacaktır. Ne diyor ayetinde? Sizler fanisiniz. Yani yoksunuz. Baki olan benim diyor. Var olan benim diyor. Fakat kolay mı? Hani diyor ya ayetinde, sizi yaratmamdaki gaye diyor, beni bilesiniz, beni tanıyasınız diye. İbrahim Aleyhisselam kafayı yiyecekti neredeyse. Acaba güneş mi? Acaba ay mı? Acaba yıldız mı? Yani Allah'ı bileyim derken, Allah'ı tanıyayım derken biz şimdi atalarımızdan, ninemizden, dedemizden duyduğumuz olgularla öyle mi anlamış olacağız onu? Hayır. İlk önce biz nispet fiilimizden, nispet sıfatımızdan, nispet vücudumuzdan kurtulacağız ki yani bunları ehline teslim edeceğiz. Fiilin fiilullah olduğunu. Ne demek fiil? Yapılan işler. Yapılan işler Allah'ın olduğunu. Sıfatın sıfatullah olduğunu. Ne demek sıfat? İsimler. Hangi ismi görürsen gör. O isim Allah'ın ismi olduğunu bilmem. Üçüncü kapı vücudun vücudullah olduğunu. Yani her şeyin bir vücudu vardır. Vücutsuz hiçbir şey yoktur.
Hangi vücut olursa olsun o vücut vücudullah olduğunun idrakına varmaktır. Kendindeki benim fiilim dediğini Allah'a teslim edeceksin. Fiil senin ya Rabbi. Benim sıfatım dediğin sıfat senin ya Rabbi. Benim vücudum dediğini de vücut vücudullah'tır deyip onu da ehline diyor ya, emaneti ehline teslim ediniz. Bunları ehline, hakka, hakikata teslim edemediğimiz sürece bizim Allah dediğimiz zan olarak kalacaktır bizde. Dedim ya, şu yeryüzünde Allah'ı tanıyan bir varlık yok. Öyle biri derse ki size ben tanıdım derse sakın inanmayın. Öyle bir şey yok. Ne diyor Yunus? Ne güzel damgayı vurmuş. Ete keme bürünmüş, Yunus diye görünmüş. Ete keme bürünmüş, Muhammed diye görünmüş. Ete keme bürünmüş, İsa diye görünmüş. Ete keme bürünmüş, Musa diye görünmüş. Bunları çoğaltabilirsin. Eşin olarak görünmüş. Baban olarak görünmüş. Anan olarak görünmüş. Komşun olarak görünmüş. İşte bu görüşü yakalaman lazım. Yoksa sen bende kalacaksan, ben de sende kalacaksam, sen senliğinle bana bakacaksan, ben de benliğimle sana bakacaksam, buralara gelmemize gerek yok. Ya ne olacak o zaman? Sen benim yüzümde hakkı görmedikçe, ben senin yüzünde hakkı görmedikçe, ben hayallerimden kurtulmuş, zanlarımdan kurtulmuş olmayacağım. Huzur nerededir? Huzur nedir? Huzurda olduğunu bilmektedir. Sen şu an kimin huzurundasın? Ya ben babamın huzurundayım. Tamam, baştan öyle bakıyordun. Şimdi yine öyle mi bakacaksın? Ete kemer bürünüp baban gibi görünen hak olduğunun idrakına varamayacağız mı? Anam diye göründüğünün idrakına ne zaman varacağız? Yarın bir kamyon toprağın altına girince mi varacağız? Hayır. Burası şehadet alemi.
Sen Allah'ın varlığını ve birliğine burada varacaksın. Sen burada La ilahe illallah Muhammedin Resulullah diyeceksin. Ne demek bunlar? La ilahe illallah vahdet yüzü, zat yüzü. Muhammedin Resulullah sıfat yüzü, zahir yüzü. Zaten Cenab-ı Hakk'ın bir zatı vardır, bir de sıfatları vardır. Yani görmüş olduğumuz tüm sıfatlar O'nundur. O görüntü O'nundur. Zahirde de var olan Allah'tır. Batında da var olan Allah'tır. Sen neredesin? Sen hiç olmadın ki. Ben de hiç olmadım. Peki bu görünen ne? Bu görünen Hakk'ın yüzü. Hakk'ın fiili, Hakk'ın sıfatı, Hakk'ın vücudu. İşte biz bu farkındalığa ermek istiyoruz. Bu idraka girmek istiyoruz. Yoksa diyeceksek evet Allah var mı? Var. Ben de varım. Azıcık ben de varım. Allah varsa sen neredesin? Sen varsan Allah nerede? Ben varım dedin, Allah'ı nereye koydun? Allah var dedin, kendini nereye koydun? Sen kolay mı zannediyorsun kendini bilmek, kendini tanımak, kendi öz kimliğinle, öz kimliğine bakmak kolay mı zannediyorsun? Biz ata dininle, atalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin anlattıklarıyla bunu anlamaya yok. Anlayamazsın. Anlayamadığın gibi de hani diyor ya Resulullah Efendimiz, kişi bilmediği şeyin düşmanı olur. Anlayamadığın gibi bize de sapık dersin, şu dersin, bu dersin. Yani bir sürü lakaplar takarsın. Hani dedik ya ilim Allah'ın, kelam da Allah'ın. Sen şimdi kelamı Allah'tan duymaya çalışacaksın. İlmi de Allah'tan bileceksin. Kalkıp vahdetmeyinden bildin. Olmadı. Vahdet meyi iki kelimeyi bir araya getiremez ya. Vahdet meyin olacak mesele değil bu mesele. Yalan söylemiş oluruz. Eğer vahdet meyi bir kelamı var dersek yalan söylemiş oluruz. Ayetleri inkar etmiş oluruz. Allah diyor ki kelam bana ait.
İlim bana ait, ilmin her türlüsü bana ait. Biz de Vahdet Mey'inden dinlemeye çalışıyoruz. Vahdet Mey'i bize bir şey yapacak zannediyoruz. Vahdet Mey'i bize bir şey verecek zannediyoruz. Vahdet Mey'in yolda yürümesini bilmez ya. Vahdet Mey'inden bir şey beklersen, vallahi bu akşamdan itibaren git bir daha da gelme. O sana hiçbir şey veremez. Öyle bir onun marifeti olmuş olsa ilk önce kendi çoluk çocuğuna verir. O zaman peygamber demez. Kızım Fatma sakın ha babanın peygamberliğine bakma. Soyumdan gelen değil, yolumdan gelendir evladım demezdi. Biz buralara birilerini övmek için gelmiyoruz. Birilerini alkışlamak için gelmiyoruz. Birilerini önder yapmak için gelmiyoruz. Birilerini hoca yapmak için gelmiyoruz. Mürşit yapmak için gelmiyoruz. Efendi yapmak için gelmiyoruz. Her gördüğün senin mürşittür. Çünkü her gördüğünün varlığı hakkın varlığıdır. Makroda böyledir, mikroda böyledir. Zatında da Allah'tır, sıfatlarında da Allah'tır. Batınında da Allah'tır, zahirinde de Allah'tır. Küllüde de Allah'tır, cüzde de Allah'tır. Hadi bakalım koy kendini nereye koyacaksın? Ayniyettedir sefa, kelam ile olmaz ifa. Ne demektir bu? Şimdi senin niyetin de aynı, benim niyetim de aynı. Nedir niyetimiz? Ben senin yüzünde hakkı bileceğim. Sen benim yüzümde hakkı bileceksin. Onun sefasını süreriz. Hakkın sefasını süreriz. Ama senin niyetin başka, benim niyetim başka. Kelam ile olmaz ifa diyor. Yani lafla, sözle bu olmaz diyor. Eğer bu bakışı yakalayamaz isek halkın yüzünde ne dedi? Her yüzden nazarım sensin. Yok senlik benlik, var hu. Evvel ahir derim hu.
Yani bu bakışı yakaladığımız zaman aynı niyetteyiz demektir. Yok sen benden yukarıdasın, yok ben senden aşağıdayım. Öyle bir şey yok. Senin dilinden konuşan aynı varlıktır. Benim gözümden gören aynı varlıktır. Bunda bir olacağız. Bunda kardeş olacağız. Ve kardeşliğimizin arasına dünyayı sokmayacağız. Menfaat sokmayacağız. Çıkar sokmayacağız. Garez sokmayacağız. Kin sokmayacağız. Eğer bunlar girirse, bu menfaat algıları girirse, çıkar algıları girirse biz özümüze kavuşmuş olmayacağız. Yani senin muradın hak ise, senin muradın Allah ise, Allah'ı bilmek ise, Allah'ı tanımak ise, başka muratların var ise bu yolda duramazsın zaten. Bakarsın, ya yok burada benim aradığım yok dersin. Ben buradan hiçbir şey anlamadım dersin. Hadi bana eyvallah dersin. Çünkü başka muradın olduğu için Cenab-ı Hak ne var bizi? Kibarca şöyle bir kenara itiverir. Ne diyoruz? Gözün hakkın gözü ise baksan da hoş, bakmasan da hoş. Gözün hakkın gözü değil ise baksan da boş, bakmasan da boş. Dilin hakkın dili ise söylesen de hoş, söylemesen de hoş. Dilin hakkın dili değil ise söylesen de boş, söylemesen de boş. Biz konuşmak için konuşmuyoruz ki. Vakit geçirmek için konuşmuyoruz ki. Zaman geçirmek için konuşmuyoruz ki. Sendekini sana gösterebilmek için, sendekini sana bildirebilmek için bütün emek, bütün çaba bundan ibarettir. Yoksa senin boyun yüksekmiş, ensen kalınmış, yüzün beyazmış, siyahmış, beni ilgilendirmez onlar. Bizim ölçümüz değil onlar. Senin makamın varmış, şöhretin varmış, ünün varmış. Bunlar bizi ilgilendirmez. Kendi öz varlığını özünle tanımanın sırrına vakıf oldun mu?
Kendini kendinde tanıdın mı? Bize bu lazım. Yok senlik benlik, var hu anlayışı tecelli etmeye başlar. İki tane Allah yok ki. Senin Allah'ın ayrı, benim Allah'ım ayrı mı? Senin gözünden bakan başka Allah mı? Benim dilimden söyleyen başka Allah mı? Neylem ben bu dünyayı? Hem istemem ukbayı. Buldu gönül Mevla'yı, bildirdi beni bana. İlk önce kendine döneceksin, kendinde bulacaksın. Sana çünkü senden yakın, sana şah damarından yakın. Sen sende bilmeyeceksin, bende mi bileceksin? Sen sende görmeyeceksin, bende mi göreceksin? Aç gözünü, hikmet ile bak. Gören görünen değil mi hak? Yunus'u kadılığını bıraktırıp da avare eden bu bakıştır. Mevlana'yı Konya sokaklarında döndüren bu bakıştır. Somuncu Baba'yı Somuncu Baba yapan bu bakıştır. Hacı Bayram Veli'yi veli yapan bu bakıştır. Zerre kadar da farkı yoktur. Ben istiyorum ki talep eden tüm can kardeşlerimiz bu bakışı yakalasın isteriz. Çünkü senlerin benlerin kalkacağı yer, ocuların bucuların kalkacağı yer, sen dedin ben dedimlerin kalkacağı yer bu bakış olacaktır. Senin tartışmaların bu bakış ile bitecektir. Çok bilmem veya az bilmen bu bakış ile bitecektir. O efendi, bu efendi, şu şeyh, bu şeyh, o mezhep, bu mezhep, bunların biteceği yer bu bakışı yakalamakla mümkündür. Öbür türlü kesinlikle bitmez. Alim olabilirsin, kamil olabilirsin. Hatta dedik ya peygamber olabilirsin. Bak bir sürü Mehdiler çıkmaya başladı. Mehdi de olabilirsin yani. Ama yok olmak her kişinin işi. Yokluğunun farkındalığına gelmek her kişinin işi.
Buraya gelen kardeşim de boşuna gelmemiştir. Kara gözlüdür. Gözü karadır. Yokluğu her bir babayit. Çünkü burada sana makam yok, meratip yok. Boyun uzamayacak. Bir şey olmayacaksın. Bir yere gelmeyeceksin. Sadece yok olacaksın. Burada sana öl diyorlar, öl. Öl demek yokluğunu idrak et demektir. Hiçliğini idrak et demektir. Burada sana ne cennet vaat ediliyor, ne hazine vaat ediliyor, hiçbir şey vaat edilmiyor. Sana sadece burada yokluk var, hiçlik var. Herkes varlığa taliptir. Herkes var olmanın peşindedir. Yokluğa talip olup da buraya gelenler, evet, kara gözlüdür. Benim kara gözlülerimdir. Öyle derim ya kardeşlerime, kara gözlüm benim derim ya. Biraz kara gözlü olmak lazım. Yokluğa gelmek her bir baba yiğidin harcı değildir. Sermayemdir yokluğum, hak varlığıdır kârım. Gönlümdeki mihmanım bildirdi beni bana. Tek sermayemiz var. Ne? Yokluk. Ama belli bir zaman sonra diyeceğiz ki o yoku da hadi yok et bakalım diyeceğiz. O yokta da kalma diyeceğiz. O yok da sana varlık vermeye başlar diyeceğiz. Onu da yok et diyeceğiz. Belli bir zaman sonra. Burada ne olacak? Kamil bir insan olarak, olgun bir insan olarak bakmasını öğreneceksin, konuşmasını öğreneceksin. Bu da böyle çok zaman alacak bir şey değil. Kısa bir sürede olacak. Kısa bir zamanda olacak. Nasıl olduğuna sen dahil hayret edeceksin. Buradaki olan kardeşlerimiz, sohbet eden kardeşlerimiz yıllardan beri buralarda değiller yani. Çünkü bu sohbetlerin içerisinde sen yok ben yok. Hakkın kelamı burada zuhur ettiği için unutmak istesen de unutamazsın. Yakın bir zamanda nasıl değiştiğini kendin göreceksin. Değişimine kendin hayretler edeceksin.